Merhaba arkadaşlar, Bilgisayar yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün G T A Vice City Türkçe Dublaj bölüm üçteyiz arkadaşlar. Evet. Memur Bey ne yapıyorsunuz? Memur Bey gidiyor aga. Memur Bey hemen de peşimize takılıyorsunuz aga. Oğlum oyun donuyor monuyor, ne oluyor lan?
Tabii efendim.
Şurada bir yıldız olacaktı, alalım şunu. Oğlum oyun niye bu kadar donuyor? Oraya gidip de gelelim arkadaşlar. Sizlere sıkmayın yani. Size sıkılmanızı istemiyorum. Burayı keselim. Göreve gidip devam edelim. Devam ediyoruz. Geldik. Ben susuyorum. Konuşma dinleyin.
Çıkar şunu be! Plastik kurbağa be! Bana mı yapıyorsun bunu? Sen bunu kime yaptığını sanıyorsun? Sen bunu kime yaptığını sanıyorsun? Elektronik bok seni. Ah! Ah! Ağzına sıçayım. Sıçayım. En sevdiğim yaralı yüz filmimi yersen, en sevdiğim yaralı yüz filmimi yersen başka ne yapabilirdim?
Fişin takılı olup olmadığına bakabilirdin.
Başka ne yapabilirdim?
Fişin takılı olup olmadığına bakabilirdin.
Ne? Ne? Ha siktir. Neyse siktir et.
Siktir.
Aynısından yüz tane daha alabilirim.
Hmm.
Aynısından yüz tane daha alabilirim.
Bu ne ya?
Bak Ömer.
Görüyorsunuz arkadaşlar konuşmayı yani.
Bak Ömer. Her ay birileri Kocaeli şehrine yatla gelir ve tezgah açar.
Her ay birileri Kocaeli şehrine yat.
Yatla gelir ve tezgah açar.
Hey, hey. Hızlı bota doğru yürü.
Ne oluyor amına koyayım?
Vallahi arkadaşlar bu Diaz niye böyle davranıyor? <laughs> Size bırakıyorum yorumlara. Geldik. Oğlum telif yiyeceğiz daha. Telif yiyeceğiz.
İşte heyecan başlıyor. İşte heyecan başlıyor.
Telif yiyeceğiz o değil de.
Ömer, anlaşmayı bozanın Burçin olduğunu biliyoruz artık.
Ömer, anlaşmayı bozanın
Bozanın Burçin olduğunu biliyoruz artık.
Ok. E, görüntü ayarları.
Hala niye ayak işlerini yapıyoruz be? Hala niye ayak işlerini yapıyoruz be?
Tecrübe kazandıkça şehir bizim oldukça öğrenmemiz gereken şeyler azalıyor.
Arkadaşlar bunu yapmak önemli.
Öğrenmemiz gereken şeyler azalıyor.
Tarzını seviyorum kardeşim.
Tarzını seviyorum kardeşim.
Gerçekten şimdi gerçekten zaman.
Gerçekten
Oba. Oba. Bunu yapınca ne değişiyor? Daha hızlı gidiyor tekne.
Yeter lan yeter!
Daha hızlı daha yavaş gidiyor.
Yeter!
Yani artık gemi işte. Tekne mi gemi mi deniliyor artık. Gemi diyelim biz.
Adamlar geliyor araba. Yani demek istediğim arkadaşlar çok şey fark ettiriyor. Gördünüz yani. Normalde gitmiyordu bu kadar hızlı. Ve şimdi hepsini geçtik. İşte aradaki fark bu yani. Yani çok hızlı gidiyor yani. Onu kapatır.
Dikkat et. Her yerden geliyorlar. Dikkat et. Her yerden geliyorlar.
Ve şunu kapatalım şimdi geri. Ee, görüntü. Buydu.
Tabii efendim.
Çabuk. Burçin'e olduğunca hızlı git. Burçin'e olduğunca hızlı git. Geber! Geber! Deniz kızına selam söyle. Deniz kızına selam söyle.
Bu da tamam. İşte sizler de bu görevi yapıyorsanız, bu oyunu oynuyorsanız, bu görevi yapamıyorsanız hatası bu yani. Onu kapatırsanız, açarsanız tekneniz hızlı gider ve yarışı kazanırsınız. Onu kapatırsanız tekneniz yavaş gider ve kazanamazsınız.
İleride çok silahlı adam var. İleride çok silahlı adam var.
O yüzden onu açın.
Vay canına!
Gerçi bunu bilmeyen yoktur.
Ne diyor bu?
Yani bunu bilmeyen yoktur bence. Güm. Güm. Videolar iyi izlenmeye başlamış. Vallahi teşekkür ediyorum.
Bela gittikçe büyüyor.
Videolara.
Bela gittikçe büyüyor.
Sen de ister misin?
Oğlum yanında patlama la. Nami yürü git. Gerçekten de hani
İyi atıştı kardeşim. Sen gerçek bir psikopatsın.
İyi atıştı kardeşim. Eyvallah kral.
Görüşürüz Ömer.
Kral. Tamamdır Çikocu Yatak Yol Bey.
Görüşürüz Ömer.
Tamamdır Çikocu Yatak Yol Bey.
hani video oha adam uçuyor. Ve ve ve
Yeter lan yeter! Yeter!
ee, şöyle diyeyim arkadaşlar. Bayağı bir nasıl desem ne diyeceğimi unuttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani nasıl eh, nasıl fark etti anlan yani gördünüz gerçekten gemi bayağı bir yavaştı. O ayarı kapat açınca gemi nasıl hızlandı. Şimdi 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 burayı bitti. Bura bitmiş. Ve bu Diaz bitti. Bakın şöyle. Ee, yine de bir telefon Arkadaşlar oraları kesiyorum çünkü insanlar sıkılır. Ondan dolayı da hani göreve gideceğim yerleri kesmek bence mantıklı yani. Bence mantıklı. Yani çok mantıklı çünkü diğer türlü uzuyor yani. Diğer türlü uzuyor ve insanlar sıkılıyor. İnsanlar sıkılınca da video izlemiyor.
Ömer benim Cihat.
Ha.
Evet.
Oo,
Sen
Ne oluyor amına koyayım?
Kardeşim serin gel serin.
Bir işin ortasındayım. Ne istiyorsun? Bir işin ortasındayım. Ne istiyorsun?
Ya sadece bilirsin hani Ömer, şey yapalım şu işi. İkimiz bir olursak bir problem çıkmaz. Anlıyor musun?
Bunu zaten yapmak zorunda kalacağız. Bunu zaten yapmak zorunda kalacağız.
Çünkü aksi halde ölmüş oluruz Cihat.
Çünkü aksi halde ölmüş oluruz Cihat.
Ve şu anda bu konuya çok uzaktayız.
Ve şu anda bu konuya çok uzaktayız.
Ama aradığın için sağ ol. Sonra görüşürüz.
Ama aradığın için sağ ol. Sonra görüşürüz.
Ha bir de arkadaşlar şey diyecektim. Arkadaşlar videomuz valla şaşırttı beni. Hani izlenmeye başlamış. Gerçekten teşekkür ediyorum. Videolar izlemeye başlamış. Yani videolar izleniyor. Sağ olun. Abone olup like atmayı da unutmayalım. on yedi bine destek olur musunuz? on yedi bin abone olalım.
Gel ve buraya park et evlat. Gel ve buraya park et. Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keser.
Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keser.
Ama o herkesi kesiyordu.
Ama o herkesi kesiyordu.
Biraz Kentucky ister misin? Biraz Kentucky ister misin?
Almayayım sağ ol.
Temiz bir beyin.
Almayayım sağ ol.
Bunu sevdim.
Temiz bir beyin.
Şimdi büyük meselesi sadece yüksek
Bunu sevdim.
Tabii efendim.
Şimdi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değil.
fiyatlı kağıtları imzalamak değil. Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği.
Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği.
Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
Şimdi bu pislik için
Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
inatçı bir piçe ihtiyacım var.
Şimdi bu pislik için inatçı bir piçe ihtiyacım var.
Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam var.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam.
Şu anda oradadır. Ve kapıdaki hıyar güvenlikler silahlara izin vermiyor.
Şu anda oradadır. Ve kapıdaki hıyar güvenlikler silahlara izin vermiyor.
Git o herifin götüne golf sopasını sok.
Git o herifin götüne golf sopasını sok.
İşte burada. Üye kartını getirdim.
İşte burada.
Ve bir golfçu gibi giyinmen lazım.
Kartını getirdim. Ve bir golfçu gibi giyinmen lazım.
Hmm.
Bu adam benim yeni arkadaşım. Bu adam benim yeni arkadaşım.
Daha önce hiç peruklu bir arkadaşım olmamıştı.
Daha önce hiç peruklu bir arkadaşım olmamıştı.
Türkçe dublaj arkadaşlar bu. Biliyorsunuz yani. Bir de G T A dört versiyonu var Vice City. Onu da oynarız isterseniz. Discord
Bu ben miyim?
Güzel göt yavru, güzel göt yavru.
Bu ben miyim?
Adam bize yapıyor. Bir dakika, devam ediyoruz. Arkadaş Emre arkadaş aramıştı da onunla konuştuk falan. O yüzden videoyu dondurdum. Emre arkadaşımızla konuştuk, sohbet ettik.
Vay canına!
Aramış.
Ne diyor bu?
Hani merak edenler olursa Bilal olsun, Eren olsun izleyince merak ediyor acaba kim aradı. O yüzden dedim. Ses gitmiyor ona. Normalde sesim geliyor ama ona gitmiyor konuşurken. Böyle bir hata oluyor. Oba. Şimdi. Şimdi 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 şimdi. Aslında bir taktik deneyeceğim ama olur mu ya iptal olur mu? Bence olmaz yani.
Bu herif de kim? Beyler ilgilenin şunla.
Oy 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 oy. Al işte yine. Lastik patladı aga. Ya size vurup vurup durmayın. Adamlar da amma hızlı koşuyor ha. Arkadaşlar, arkadaşlar. Gel lan buraya. Aa, yuh. O nasıl vuruştu? Adama uçtum. Ee, tamamdır. Hı hı.
Ne oluyor amına koyayım?
Nasıl gidiyor? Tenis arabası. Tenis miydi ya? Bir de bu oyuna ne deniyor? <clears throat> Aslında kolay bir görev. Niye biz bu kadar hep uğraşıyoruz? Bilmiyorum. Silah olsa yetiyor bence. Kolay yani. Nasıl gidiyorlar? Bence kolay. Kolaydı. Şu dilenciyi kurtarma görevi beni zorlayacak bir tık. Ne? Yani düşündüm yani arkadaşlar, San Andreas'ı mı başlasak Vice City Türkçe dublaj'a mı? Dedim Vice City Türkçe dublaja başlayalım. San Andreas'ı zaten bitirmiştim birkaç ay önce.
Bir daha başlamak istemedim o yüzden. üçü de bitirdik zaten. Bir Vice City kaldı, bir dört kaldı, bir beş. üç G T A daha bitirdi mi? Tamamen hepsini bitirmiş oluyoruz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Şu telefon görevini yapalım. Geldim, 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 geldim.
Avrupalı bir çete şehirdeki bankayı soymak istiyor.
Geç ya. Şöyle gidelim. Silahları alalım. Zaten silahımız adam akıllı yok. Şuradan vuralım.
Beni korkutamazsın.
Ananı satayım.
Ne oluyor amına koyayım?
Hemen görev yerine gidip gelelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi motoru tercih etmedim. Arabayı tercih ettim. Bu görevin sonunda bir de motorcuyu öldüreceğiz. O yüzden araba gerek. O yüzden arabayı daha tercih ederim yani. Motorda uğraştıracak çünkü.
Tabii efendim.
Silah sıksak şarjör bitecek. Zaten az bir şarjör var. Direkt arabanın üstüne eze, yani nasıl desem. Direkt arabayı üstüne süreriz. Öyle yani. Şimdi orada burada. Ve ben bunu çok inceden vurmam lazım. Ben nasıl vuracağım? Ne diyorsun sen ya? Harbi de vurdum. Oha. Çok inceden vurdum ama. Yani ben böyle iyi oynuyor muydum ya? <laughs> Şimdi bir de bu var. <clears throat> Arkadaşlar çünkü bir hata yapınca göre iptal oluyor ya. Siz hemen beklemiyorsunuz. Ben gidiyorum videoyu dondurup. Sonra devam ediyoruz yani. Çünkü sizler sıkılmak.
Tabii efendim.
İnsanlar sıkılırsa izlemez. İzlenmez. Bakın ne yapmaya çalışıyor. Ne diyorsun ya?
Bu çok uğraştıracak işte. <clears throat> İşte. Gördüm seni. Ya bu da dönüyor ya. Süre de var. Süre olmazsa yine iyi. Allah'tan hızlı araba aldık. Direkt seni patlatalım. Hadi bakayım. Bu da tamam.
Yeter lan yeter!
Allah'tan uğraştırmadı.
Yeter!
Polis bir git ya. Arabanın canı da azaldı. Neyse hızlı araba bulursak alalım. Avantaj ne oluyor bizim değil mi arkadaşlar? Arabamız hızlı olması çok büyük bir avantaj bence. Hayda.
Yeter lan yeter! Yeter!
Demek ki uzaktan mermi gitmedi. Ve motorcu deme bu. Son deme. Polis bak git. Polis şimdi bize vurduğu anda bu araba patlar. Net patlar yani. Polis abi bak git. Sondayım. Şurada yıldız alalım. Şöyle. La sondayım şimdi.
Ne oluyor amına koyayım?
Görev iptal olursa o, üzülürüz yani. Çünkü sondayız. Ya nereye gidiyor nereye? Benim hızlı arabam var. Bakın ben kayıt ederek. Lan bayağı bir görev yaptık değil mi? Dıttırı. Güzel. Polis abi. Çok güzel, çok güzel, güzel ilerledik. C açık mı? Bir C'ye gidelim. Polis abi.
Videomuz ne uzun ne kısa olsun.
Yeter lan yeter!
Ne uzun olursa ne izlenir. Kısa olursa da yani kısa olursa da ne olur?
Yeter!
İyi para kazanamayız. Video ne kadar uzun olursa o kadar çok para kazanırız. Ha, para için yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Ben buraya niye geldim ya? A'ya gide C'ye gidecektim. Şeye. Ee, şu araba olan yer var ya, galeri gibi yer.
Ne oluyor amına koyayım?
Oraya gidecektim. Yanlış yere geldik. Ya videonun uzun olma avantajı arkadaşlar, iyi para kazandırıyor YouTube'da. Şimdi iyi bir içerik üretiyorsan, videoların iyi izleniyorsa, üstüne bir de uzun çekiyorsan gerçekten güzel para kazanırsın. Harbi kazanırsın yani. Ama şimdi az bir video çek, adı istiyorsan beş milyon on milyon izlensin bir tane shorts videon. Adam akıllı para kazandırmaz. Yani shorts videoları abone getirir. Para konusunda kötü. Para, iyi para kazanmak istiyorsan uzun video üreteceksin. Yani uzun video çekeceksin. Kısa videoda para kazanamazsın. En çok para kazandıran içerik uzun videodur yani. Bir de oyun videosu.
Yeter lan yeter!
E şimdi karı ne yapıyor?
Yeter!
Domalıyor. <laughs> Şimdi karı, karı ne alaka? Şimdi içerik üretmen en çok iyi para kazanmak istiyorsan, böyle gerçekten sağlam para kazanmak istiyorsan, videolarda iyi izleniyorsa uzun üreteceksin. Yani uzun video çekeceksin. on dakika üzeri on dakika. on da en geç en düşük on dakika. on on beş dakika. Şimdi bir saatlik video çeksem, bayağı bir izlense, reklamlara koysam ne para kazanırım yani. Çok para kazanırım.
Yeter lan yeter! Yeter!
YouTube uzun video atanlara daha çok önem veriyor. Kısayı ne yapsın ki YouTube? O yüzden ne kadar çok uzun video çekiyorsan o kadar kâr edersin yani para konusunda. İyi para kazanabilirsin. Yani izlenirse video tabii.
Burçin'in keyfi yerinde ve seninle yeniden çalışacak.
Bu iyi bir şey mi?
Tabii ki. Burçin bu aralar çok yardımcı oluyor, kaybettiğimiz şeyler için falan.
Bunu size ne söyletiyor?
Hiç kimse Burçin'i bu şekilde küçük düşüremez. Sadece sesli düşünüyorum. Önemi yok. Sana yararı olacak bir iş var.
Daha fazla ayak işini yapmaya vaktim yok Cem.
Böyle tehlikeli kredileri olan birinin fırsatlar için aç olabileceğini düşünüyorum. Lütfen Ömer, en azından bir dinle beni.
Devam et.
Ordu için donanım alacak bir arkadaşım var. Bu donanımı benim için getirsen diyorum. Ve aldığın zaman hemen beni ara. Daha sonra da...
Yani en azından ben bildiklerimi söylüyorum. Ben de böyle diyorum.
Tabii efendim.
Ne kadar doğru bilmiyorum ama doğru yani. Ama doğru yani.
Uzun videoyu her zaman kazandırır. Her zaman abi. Kısa videoda yani shortslarda anca aboneye yarar yani. Para konusunda shorts'ta yani adamı on milyon izleniyor. beş bin altı bin lira para.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sen uzun bir video on beş yirmi dakikalık ya da bir saatlik bir videoyu o kadar izlet. En az bak en az şöyle diyeyim yüz bin T L dondu falan. Oyun oyun sapıtıyor böyle ya. Al işte. Adamlar bir sıksa araba patlayacak. He, bu görev çok zor ya. De çok askerler var. Bunlar asker miydi ya? Ulan.
Ne oluyor amına koyayım?
Şimdi. Ya bu adamlar çok sağlam sıkıyor, bir şey değil mi? Oo. Bunlar bizi paket eder. Lan. Adamlar bizi paket ediyor. Oğlum.
Tabii efendim.
Şimdi sniper al. Şimdi. Ananı avradını. Abi adamlar çok güçlü silah var ya. Çok güçlü silahlar var adamların. Çok. Yani. Adamlar güçlü.
Vay canına!
Güçlü.
Ne diyor bu?
Hadi bak. Uf. Hah, biniliyor. Aynen tanka. Tank onlar işlemez. Oba. Yürü.
Ama polisler nasıl gidiyor? Bana vuran patlıyor zaten. Tank o kadar güçlü ki vur bana.
Ne oluyor amına koyayım?
Vur. Gel. Gel vur. Hızlı vur ama. Bak. Tankı garaja koyacağız. Ee, tankı garaja doğru. Şöyle.
Ne oluyor amına koyayım?
Ve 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 iki bin dolar. Güzel güzel. Yine aga. Hadi kayda gidelim ve videomuzu bitirelim. Bölüm üç efsaneydi. Güzeldi. Ben çekerken çok eğlendim. Sardı. Umarım sizler izler, umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz. Daha çok video için ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Videolarımız da izlenirse daha çok video gelir. O kadar emek veriyoruz.
Ne oluyor amına koyayım?
Az izlenince hevesimiz gidiyor. Ama çok izlenince videolar, aa diyoruz ki emeğimiz, verdiğimiz emeğe değdi. Daha çok çekesimiz geliyor. O yüzden kanalda abone olup like atın. Yorum yapın. Desteklerinizi bekliyoruz çünkü bu kanal yüz bin abone olsun ve yüz bin plaketi alalım. Ay yana.
Tabii efendim.
Havamızı atalım. Havamızı da atalım yani. yüz bin plaket yani. Ama tabii ki de zor yani. Zor yani. yüz bin abone olunca plaket veriyor YouTube. Emeğimizin karşılığı yani. Vallahi videolar izlenmeye başladı ha. Hmm.
Yeter lan yeter!
Telefon.
Yeter!
Böyle izlenirse daha çok video gelir. İzlenmezse çekmem. Az çekerim. Ya da daha az çekerim. Çünkü emeğimin karşılığını alamıyorsam niye çekeyim ben video? Ya videolar adam akıllı izlenmiyor. Emek vermeye bir anlamı yok. Ama videolar izlenirse daha çok gelir. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım ben çekerken çok eğlendim. İzlerken de sizler de eğlenirsiniz. Daha çok video için bol bol yorum yapıp like atın, abone olun. Ve daha çok video çek çekelim. Hadi bakalım, hoşçakalın diyoruz. Bay bay.